Merhaba, bugün Profesör Doktor Hakan Turkcapar'la ülkemizde ilk kez gerçekleşecek olan bilişsel davranışçı sistem analizi terapisi yani CBASP hakkında konuşuyoruz. Ben klinik psikolog Selin Tutku Tabur. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle CBASP nedir? Yani Türkçesiyle bilişsel davranışçı sistem analizi psikoterapisi nedir?
Hı hı.
Oradan başlayalım.
Evet. Biraz uzun ismi gördüğümüz gibi.
Evet.
Daha çok davranışçılıktan köken alan ama aynı zamanda gelişimsel özellikleri, bilişsel gelişimsel özellikleri de dikkate alan, bu anlamda birazcık psikodinamik terapiye de benzeyen ama aynı zamanda güncel olarak kişinin davranışlarını ve düşüncelerini de ele alan bir bütüncül bir bilişsel davranışçı terapi ekolü diyebiliriz. Bu anlamda da hani çok herkes tabii kendisi benimsemese de bu tür isimleri, işte üçüncü dalga dediğimiz, yani ilk dalga işte davranışçılık, arkasından bilişsel davranışçı terapilerin bütünleşmesiyle bildiğimiz bilişsel davranış terapi ve üçüncü nesil denilen işte farkındalık temelli terapiler, üst bilişsel terapi, kabul kararlılık terapisi gibi o nesilde yer alan bir terapi. Özellikle de kronik depresyonu özgü olarak geliştirilmiş bir terapi.
Benim için de önemli ve değerli bir yeri var biliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden birazcık bu videoda şey de sormak istiyorum. Siz nasıl tanıştınız?
Evet, evet.
Beni siz tanıştırmıştınız çünkü.
2012 yılında Amerikan Psikiyatri Kongresi ki Philadelphia'daydı. Ona katıldığımda şimdi kongrede ben özellikle çalışma grupları, kurslar, hani daha böyle beceri eğitiminin verildiği, daha derinlemesine toplantılara ilgi duyuyordum. Ve o sırada işte ilk defa hani bilişsel davranışçı şeyini de görünce sözcüğünü Eric Levander'le James McCullough'un birlikte yaptıkları bir workshop, çalışma grubu vardı. O çalışma grubuna katıldım. O çalışma grubuna katıldığımda hani o tabii biraz konsantre bir eğitimdi ama hem bu tür terapinin temel ilkeleri hem uygulamasının nasıl olduğu gayet güzel veriliyordu. Tabii bir de kurucusu olan James McCullough'dan direkt bir eğitim olması da ayrıca heyecan vericiydi. Orada kendi klinik pratiğimde karşılaştığım pek çok sorunun cevabının olduğunu gördüm. Çünkü teori diyor ki kronik depresif bireyler şu ya da bu şekilde bu Piaget'in bilişsel gelişim dönemlerinden preoperasyonel düşünce, preoperasyonel bilişsel dönemine takılırlar ya da gerilerler diyor. Kronik depresyonu ikiye ayırıp hani bir erken başlangıçlı olan, erken başlangıçlı olan hemen daima o dönem özelliklerini gösterebiliyor. Yine geç başlangıçlı dediğimiz hani belli bir dönemden sonra tekrar o dönem özelliklerini, yani preoperasyonel düşünme dönemi özelliklerini gösterebiliyor diyor hastalar. Ve depresyonun yaşadıkları sorunun pek çok ne diyelim nedenini veya altındaki yatan bilişsel ve davranışsal düzenekleri bununla açıklıyor. Bu haliyle dediğim gibi yani klinikte gördüğümüz pek çok sorunun cevabını da bulmuş oluyorduk. Hani bu hastaların insan ilişkilerindeki sorunlar, o sorunların depresyonu devam ettirmesi ve yine standart tekniklere cevap vermemesinin neden olduğunu gayet güzel bir şekilde aktarmışlardı. Ondan sonra hep ilgi duydum. İşte ana kitapları vardır James McCullough'un yazdığı ve bir ana kitap, bir çalışma kitabı ve bir de danışan kitabı diye bir üçlü şeklinde. Onları edindim, okudum. Tabii bu hani o yıldan beri hep ilgilendiğim bir terapi ama hani formel olarak A'dan Z'ye o terapiyi uygulamak gibi bir şansım olmadı. Çünkü onun belli bir eğitimini düzenli şekilde almak gerekiyordu.
Evet, yani oradaki o toplantıda girdiğiniz çalışma grubuyla beraber hayatınıza girdi ve aslında sonrasında çok etkilenip devam ettiniz bir miktar.
Evet, evet, evet. Daha sonra işte okuyarak kitaplardan, makalelerden, araştırmalardan takip ettik.
Evet.
Çünkü çok önemli bir yanı var. Bilişsel davranış terapilerinin hep önem verdiği bir şey. Ampirik olarak da etkili olması önemli. Bu anlamda da kronik depresyonda çok büyük çalışmalarla hep etkili olduğu gösterilmiş bir terapi türü.
Evet. Çalışma sonuçları bu yüzden çok da heyecan verici gerçekten.
Evet, evet.
Ve sonrasında da evet.
Ki zor bir grup çünkü kronik depresifler.
Ve sonrasında da aslında orayı da vurgulamak da önemli olabilir hocam. Bu yılda bu ekolün bir Türkiye temsilcisi olarak şu an bulunuyorsunuz ve hatta ülkemizde de eğitimini getiriyoruz.
Evet, evet, evet.
CBASP eğitimiyle ilgili de biraz bizi bilgilendirir misiniz?
Hı hı. Tabii. Şimdi belki şunu o zaman bir ara basamak olarak hani bu konuyla ilgili daha çok bilimsel çalışmalar yaptık. İşte senin de tezinin konusu biliyorsun. Hani özellikle preoperasyonel düşünceyle psikopatolojinin ilişkisi ki o da bir yayın olaraktan umarız yakında yayınlanacak.
Şimdi bu şekilde çalışırken tabii ki bizim için dönüm noktası geçen yıl Bilişsel Davranış Terapiler Kongresi'ne davet etmemiz.
Evet.
Onun öncesinde tabii senin tezinden sonra yine Uluslararası CBASP Birliği'nin üyesi haline gelmek, ilişkilerimizin artması. Son kongrede çalışma grupları yapıldı. Philip Klein ve Kim Pemberthy geldiler. Amerika'dan Kim Pemberthy ve yine Almanya'dan Philip Klein geldi. Özellikle çünkü Avrupa'da, Almanya'da çok yaygın, İngiltere'de çok yaygın bir terapi türü olarak biliniyor.
Evet. McCullough'ı da yine geçen yıl kongrede ağırladık online olarak ama evet.
Evet, o da çok önemli. Online kongremizde de James McCullough'ı yine online olarak uzun bir çalışma grubu yaptı. Bu şekilde giderken hani acaba bunun formel bir şekilde eğitimini nasıl alabiliriz, nasıl yapabiliriz? Geçen yılki kongrede artık arkadaşımız, dostumuz olan Philip Klein'la bu fikrimizi ilettiğimizde, çünkü Türkiye'den gidip bu eğitimleri almak oldukça zahmetli ve masraflı.
Evet.
Sağ olsunlar onlar da hani Türkiye'ye gelebileceğini söyledi ve bu eğitimi, CBASP eğitimini burada organize edebileceğimizi söyledi. Ardından İngiltere'deki CBASP'ın başkanı olan ve şu anda Uluslararası Birliği'nde başkanı olan Massimo Tarsia, kendisi İskoçya'da yaşıyor.
Massimo'yla.
O da İngiliz CBASP Derneği'nin bu eğitimi akredite edebileceğini söyledi. Onun da eğitici olarak katılmasıyla artık ondan sonra işler kolay yürüdü.
Evet.
Zamanı, formatı belirledik ve bu yıl işte 3-5 Mayıs arasında 3 gün sürecek bir eğitimle ilk start başlangıç yapılacak. Ardından online olarak yine destekleyici eğitimler olacak. Önümüzdeki yıl yani 2025'te de bu sefer Mart ayında yine yüz yüze 3 günlük eğitimle bir CBASP terapisti olmak, terapist olarak sertifiye olmak için gereken ilk basamak eğitim verilmiş olacak. Bu ilk basamak eğitimden sonra dileyen ve ilgi duyan ve derinleşmek ve terapist olarak sertifiye olmak isteyenler İngiltere dediğim gibi CBASP Derneği'nin akredite terapisti olma yolunda bu eğitimlerini kullanabilecekler. Süpervizyon sürecinde tamamladıktan sonra oradan ayrıca diplomalarını da alacaklar.
Evet.
Bu eğitimi sürecinin böyle de bir çıktısı olacak. Bu da güzel bir şey diye düşünüyorum. Çünkü psikoterapi bir formel okulu olmadığı için hani herkes kendisine Bir anlamda hani ben psikoterapistim diyebiliyor. Dediğim gibi bir üniversitesi diploması, formel bir okul olmadığı için, ama sonuçta herhangi bir terapi türü öğrenilecekse bütün dünyada bunun yolu o konuda yetkinleşmiş kişilerden, kurumlardan alınan eğitimler. Hani o zaman o ünvanın altı doluyor.
Evet.
Bu CBASP'ın da bizim repertuarımıza katılması bence ülkemiz için de önemli bir gelişme diye düşünüyorum. Terapi, psikoterapi ve bilişsel davranış terapiler adına. Burada sayı maalesef kısıtlı, hani çünkü yoğun bir eğitim olduğu için Ankara'da olacak. Eğitimde aynı zamanda simultane tercüme de olacak. İlk eğitim biraz giriş eğitimi olduğu için konunun temellerini atacak önemli bir eğitim. Bu süreci tamamlama adına tabii hani iki eğitim birbirini takip ettiği için ilk eğitim sürecine başlayanlar süreci devam ettirebilecekler.
Evet, seneki programa onlar katılabilecek.
Evet, sene 2'de. Evet.
Biz böyle söylerken altını hep çizmek istiyorum. Çünkü bu eğitim biliyorum ki hani ağırlıklı olarak Amerika'da veriliyor ve bizim buradan oraya gitmemiz, o eğitimi almamız, konaklama masrafları vesaire çok meşakkatli gerçekten.
Evet. Tabii, tabii. Hı hı. Hı hı.
O yüzden büyük bir şans olduğunu da düşünüyorum.
Evet, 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 evet.
Bunun altını o yüzden ekstra bir çizelim isterim hocam.
Çünkü Almanya'daki dernek de çok faal ama onlar hep Almanca. Hani bizde de hani daha çok yaygın ikinci dil İngilizce olduğu için hani İngilizce olması da eğitimin bir şans tabii ki.
Evet. Üstüne böyle bir sertifiye olabilme imkanının olması da çok büyük bir avantaj.
Evet.
Yani şu an çünkü İngiltere'den böyle bir imkan var.
Hı hı. Evet. Evet.
O yüzden ben tüm şimdiden katılımcılar adına da size teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Uluslararası sağ olasın. Uluslararası bir eğitim ve alınan eğitim, şu an verilecek olan eğitim bu uluslararası sertifikasyonun ilk basamağını da tamamlamış oluyorlar tabii ki.
Çok çok kıymetli gerçekten.
Evet.
Peki hocam şeyde bir <laughs> onu soracaktım.
Ben de katılacağım tabii eğitime. Evet.
3-5 Mayıs'ta sizi de görecek miyiz eğitimde?
Evet. Evet, ben de katılacağım. Ayrıca hani derneğimizin eğiticilerinin çoğu işte sen tabii ki en bu konuya meraklı ve motive olarak ayrıca derneğimizin dışında da hani dediğim gibi sayı 30 civarı pek çok şu an ilgi duyan, merak eden, katılmayı isteyen kişi var.
Evet.
Umarım güzel ve verimli bir eğitim olacak.
Evet, umarım. Şeyi de belki vurgulamakta fayda var. Ben de sıklıkla soru alıyorum hocam, İstanbul'da da olacak mı bu eğitim diye.
Hı hı.
Şu an için hani evet.
Evet, maalesef Ankara'da.
<laughs> Evet.
Bizim için iyi tabii ki Ankara'da yaşayanlar için. Ama zaten İstanbul'da pek çok eğitim oluyor. Bu da Ankara'da olsun artık.
Evet.
Ve planlanan önümüzdeki uzun da bir süreç için tek eğitim, bunu da belki vurgulayabiliriz.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Peki hocam, başka eklemek istediğiniz ne var mıdır? Onu da bir sormak isterim.
Ben şöyle düşünüyorum. Özellikle hani kronik depresyon için deniliyor ama genel olarak da pek çok kronik sorunu olan danışanda bizim bilgimizi ve uygulamalarımızı çok geliştirecek bir eğitim. Zaten Philip Klein ve Massimo Tarsi yani bu alanda çok iyi isimler. Terapist olarak da hani iyi bir terapist hangi tür terapi olursa olsun ortak özellikleri vardır.
Evet.
Onları taşıyan çok iyi terapist ve eğiticiler. Ben depresif hastalarla çalışan veya çalışmayan ama psikoterapi alanında ve BDT alanında ilgisi olan herkesi davet ediyorum.
Belki ben de ufak bir şey ekleyebilirim. Ben sizin her eğitiminizde görüyorum.
Hı hı.
Hep bu CBASP temel felsefesine dayanan bir şekilde de anlatıyorsunuz.
Evet.
Yani o gelişimsel özellikleri bilmenin ne kadar önemli olduğunu.
Kesinlikle.
O yüzden hangi ekol uygulanıyorsa uygulansın gerçekten bu felsefeye belki bir aşina olmak da çok katkı sağlayacaktır.
Evet. Evet. Hı hı. Çünkü danışanla aynı bilişsel düzeyde ilişki kurmak gerek. Yoksa hani yapılan terapi ulaşmaz.
Evet.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok faydalı olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Dilerim dinleyenler de faydalanır.
Umarız.
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.